Sosyal medyadan mesajlar geliyor. Hocam beni neden kimse sevmiyor? Bir araya geliyoruz, insanlar benden kaçıyor gibi geliyor. Niye benden kaçıyorlar? E ben çok kötü bir insan mıyım? Ben sevilmeyecek bir insan mıyım? Takipçilerimden maalesef bu tarzda mesajlar alıyorum ve üzülüyorum. Bugün sizler için sevilmeyen insanların sekiz tane net özelliğini çıkardım. Mutlaka birileri seviliyorsa bunun nedenleri var, sevilmiyorsa da nedenleri var. Bakın bakalım kendinize. Eğer bu maddeler sizde varsa sevmezler sizi, kaçarlar sizden. Benden niye kaçıyorlar? Bu maddeler yüzünden kaçıyorlar. Oturun, tek tek inceleyin. Eğer bu maddelerin içinde yaptıklarınız varsa hatalarınız var ve bu hatalarınızı bir an önce giderin. Sevilmeyen insanların sekiz özelliği. Nedir bu özellikler? Hemen veriyorum. bir. Sürekli alıcı olan ama verici olmayan insan. Ben almak için yaratılmışım. O zaman otlakçı derler sana. Ve otlakçı bir iki insanlar idare eder, sonra der ki buna lan asalak gibi tepemizde. Böyle bir insanı kimse sevmez, kimse istemez. Şunu ver, bunu ver, bunu ver, şunu ver. E ne olacak ya, bunu da sen hallediver. Olmaz. bir, iki, üç, ondan sonra insanlar enayi miyim ben ya der. Ve böyle bir şeyi kabul etmezler. Ve senden uzaklaşmaya başlarlar. Yalnız kalırsın. Böyle bir insan sevilmez. Haberin olsun. iki. Kendi mal varlığıyla, eşyalarıyla, sahip olduklarıyla övünen ve sahip olduklarını senin gözünün içine sokmaya çalışan insanlar. Telefonum nasıl? Süper. Al bir tarafına. E, aldığı telefonu gösterip duruyor. Arabasının anahtarını atıyor ortaya. Marka bir arabası var, onu gösteriyor. Sanki kendi parasıyla aldı, babasının parası. Kendi parasıyla da alsa sahip olduklarını insanların gözünün içine sokarcasına göstermek sevimsiz bir durum. Ve bunu yapan insanlar kesin sevilmezler. Görgüsüz derler. Bu tarzda insanlar kendi sahip olduklarıyla seni ezmeye çalışan insanlar olarak değerlendirilir, itici bulunur ve sevilmez. Haberin olsun. üç. Kötümserler. Her şeyin olumsuz, kötü, eksik, yanlış taraflarını bulan insanlar ve sürekli her şeyden şikayet eden insanlar. Bu tarzda bir insan belli bir süre sonra etrafındaki insanlar tarafından ortamın havasını bozduğu için, insanın kendi havasını bozduğu için, motivasyonunu bozduğu için, enerjisini emdiği için, tükettiği için bunlar da sevilmez. İstenmezler. Aman aman.
Ahmet Bey geliyor, buranın havası değişir, ben kaçıyorum. Neden? Adam mutlaka yanlış, eksik, kusur bulacak, bir sürü şey söyleyip milletin havasını bozacak. Gerek yok böyle bir insanla. Kaç daha iyi. Ve bu tarzda bir yaklaşımı olan insanlar sevilmezler. İnsanlar onlardan kaçar. Haberiniz olsun. Dört. Aptal yerine koyanlar. Herkesin hayatın içinde kendi yaşadıklarıyla beraber tecrübeleri, birikimleri vardır. Ve hiçbir insan yetersiz, değersiz, önemsiz değildir. Eğer birileri seni değersiz, önemsiz, bir şeyden anlamaz havasına büründürüyorsa tavırlarıyla ve davranışlarıyla bu çok iğrenç bir durumdur. Seni aptal yerine koyan insan kendi aptallığına doymasın. Yanlış bir şey bu. Her insandan alınabilecek dersler vardır. Çünkü her insanın okusun okumasın hayatın içinde öğrendikleri vardır. Tecrübeleri vardır, birikimleri vardır. Birileri gelip de kendini büyük, seni küçük görüyorsa ve seni küçümsüyorsa, seni hiçbir şeyden bilmez, hiçbir şeyden anlamaz gibi sana yaklaşıyorsa bu insan seni aptal yerine koyuyor demektir. Bu tarzda insanlar belli bir süre sonra insanlar tarafından bu ne ya? Benim hiç mi bilgim yok? Benim hiçbir tecrübem yok. Ben hiçbir şeyden mi anlamıyorum? Ben bu kadar mı yetersizim? Diye tepki görürler ve bu insanlar sevilmezler. Ve böyle insanlar uzaklaşılacak insanlar. Kaçar insanlar bunlar da. Herkes özel, herkes değerli. Kimseyi küçümsememek lazım. Allah'ın yarattığı her insanın özel ve değerli olduğunu görmek lazım. Beş. İkiyüzlü insanlar. Bir bakıyorsun sürekli birilerinin arkasından konuşuyor. Ama yüzüne bir şey demiyor. Her insanın eksiği olabilir, hatası olabilir. Ama bunu onun yüzüne söylemeyip arkasından konuşan insanlar. İkiyüzlü bunlar. Duruyorsun şunu düşünüyorsun. Ya kardeşim bu kadar insanın yanında arkasından konuşan yarın başkasının yanında da benim arkamdan kesin konuşuyordur. E kesin konuşuyordur. Bu tarzda dedikoducu ikiyüzlü insan maalesef içi bozulmuş insan. Bu insanların dilinde tat, içinde fesatlık var. Dilindeki tada kanma, içindeki fesatlığa bak. Ve bu tarzda içi fesat insanlar fark ediliyorlar ve sevilmiyorlar. İnsanlarda hata, eksik, kusur var mı? Varsa bunu onların arkalarından konuşma. Yüzlerine söyleyecek cesaretin olsun. Eğer bunu yapmazsan sevilmezsin. Hocam yüzüne söyleyince de sevilmezsin. Ama en azından karakterli bir insan olursun. Arkasından konuşmayan, neyse yüzüne söyleyen mert bir insan olursun. Öyle mi değil mi? Arkamdan mı konuşsunlar, hatalarımı yüzüme mi söylesinler? Yorumlarınızı bekliyorum. Siz bu konuda ne dersiniz?
Altı. Hep kendinden konuşmak. Şunu yaptım, bunu yaptım, ben şöyle akıllıyım, ben şöyle marifetliyim, ben hep konuşayım, millet beni dinlesin. Başka işi gücü yok milletin, sadece seni dinleyecek. Olmaz. Sürekli kendinden bahseden insan sevilmez. Kaçarlar o insandan. Yani sürekli sen kendinden bahsediyorsan itici olursun. Bu nasıl olur biliyor musunuz? yüzde altmış karşı taraf konuşacak, yüzde kırk sen konuşacaksın. Bunu yapabildiğin anda sevilmeye başlarsın. Ben bunu sevmedim dersen sevilmezsin. Bu bir iletişim kuralıdır. Hatta yetmiş o konuşsun, otuz sen konuş olduğu zaman herkes seni yanından ayırmak istemez. Neden? Anlattıklarını dinleyen birini buldular. Ya sen ne yapıyorsun? Sen yüzde yetmiş konuşacaksın, yüzde seksen konuşacaksın. İnsanlar seni dinleyecekler. Öyle bir şey yok. Eğer bu huyunu bırakmazsan çevrende kimse kalmaz. Yalnız kalırsın. Sevilmezsin. Yedi. Sürekli akıl veren insanlar. Öyle yapma, böyle yap. Aman ha bak. Her yapmak istediğin, her düşüncen, her fikrinle ilgili daha iyisi onda var. Ve her konuda sana bir fren koyuyor, kendisi bir şey söylüyor. Bakıyorsun durumuna, kendisinin de senden farkı yok. Madem benden daha akıllısın, benden daha iyi yerde olman lazım. E senin durumun belli, konumun belli. Bu tarzda insanlar, insanın havasını kaçıran, moralini bozan insanlar. Onun için sürekli akıl veren insan bir noktadan sonra itici olmaya başlar ve insanlar ondan kaçmaya başlar. Akıl verme, para ver. Madem çok akıllısın, sen niye bu durumdasın? Bunları söylerler ve ondan uzaklaşırlar. Bununla ilgili güzel bir söz var. Bir işi bilen yapar. Az bilen akıl verir. Bilmeyen eleştirir. Yapamayan çamur atar. Gerçekten yapılarına göre insanları çok güzel anlatmış bir söz. Bana akıl veren insan değil, huzur veren insan lazım deyip insanlar bundan kaçarlar. Sekiz. Fazla ciddiyetsiz, el şakaları yapan ya da sürekli bel altı muhabbeti yapan insan. Bu seviyesizce bir durum. Edepsizce bir durum. Bu tarzda bir insan da sevilmez. İnsanın bedenine o istemeden sürekli tacizlerde bulunmak çok saygısızca bir durum. Terbiyesizce bir durum. İkide bir ve bu tarzda el şakaları yapan insanlar önce bir güler insan ama sonra bu ne ya çocukça? Ve bu tarzda seviyesiz bir insanı kimse hayatında istemez. Sevilmezsin.
Ve yalnız kalırsın. Bak haberin olsun. Evet arkadaşlar, sekiz tane madde saydım. Sevilmeyen itici insanlar bu sekiz maddeye sahip olan insanlar. Ben de size şunu sormak istiyorum. Siz insanlarda neleri itici buluyorsunuz? Bu konuda da sizlerden yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.